Stratejist Aydın Eroğlu tarifelerin ve jeopolitik risklerin piyasalar üzerindeki etkilerini değerlendirdi. A Para'ya Eroğlu, Trump tarifelerin Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonu arttıracağını söyledi.
Tarifeleri Trump'ın hala aynı şekilde devam ediyor. Ona karşı taraftan Kanada'dan ya da Avrupa Birliği'nden benzer tepkiler gelmeye kalkıştığı zaman Trump aynı sertlikle yine tarifeleri katlarım tarzında tehditler savurmaya devam ediyor. O nedenle bu belirsizlik bir süre devam edecek. Trump çok net bir şekilde artık rengini belli etti. Amerikan ekonomisi çok ciddi risk altında, ciddi borç altında. Bu borçları bir şekilde bertaraf edebilmek için dış yatırımları ülkeye çekmeleri lazım ve ülkenin yurt dışından yaptığı ithalatı düşürmeleri lazım. Bununla da alakalı dışarıdan gelen ithalatın fiyat artışlarını sağlamak için tarifeleri devreye soktular. Aynı zamanda da işte yurt dışında kendi vatandaşlarının ya da şirketlerinin yatırımlarını ülkeye çekmek için her türlü teşviği ya da işte tehdidi Trump ortaya çıkarmış durumda. Şimdi bu bir süre böyle sürecek gibi gözüküyor. Bu tarifelerin yansımaları ilk anda belki Amerikan enflasyonunda kısmi bir düşüş yarattı gibi gözüktü ama ben şahsen sonraki aylarda bunun tarifelerden kaynaklı maliyet artışı nedeniyle enflasyonu yukarıya doğru arttırma yönünde bir etki göstermesini bekliyorum. Diğer taraftan jeopolitik anlamdan baktığımızda Trump'la birlikte tam barış mı gelecek yaşanan gerginliklerin yaşandığı ülkelerde diye düşünürken Rusya-Ukrayna arasında henüz bir ateşkes sağlanamadı. Belki kısmi bir süreli bir belli hedefleri vurmama konusunda anlaşma var ama <clears throat> bir barış konusunda <clears throat> bir netlik henüz yok. Diğer taraftan ateşkes sağlanmış olan Gazze'yi İsrail yeniden vurmaya başladı. Burada da tekrar bir gerilim artmış durumda. Amerika İsrail'in karşısında işte Gazze konusunda Amerika'ya ve İsrail'e karşı müdahalelerde bulunan, saldırılarda bulunan Yemen Husilerini vurmaya başladı direkt. Aynı şekilde Suriye'de ortam yatışıyor derken Suriye'deki rejimle, şu anda iktidara sahip olan rejim güçleriyle Lübnan arasında bir gerilim var. Orada da olay bir anda ileri boyuta taşınabilir endişeleri varken Trump'tan da İran'a karşı sert bir açıklama var. Husileri destekleyen de, bölgedeki terörü destekleyen de İran. İran'a müdahale de masada şeklinde. Şimdi İran'a müdahale bambaşka bir tablo yaratır. Eğer İran'a müdahale olmaz, Ukrayna-Rusya savaşı sona ererse Suriye'deki ya da Gazze'deki olaylar dünyadaki piyasaları çok fazla etkilemez ama Ukrayna-Rusya ateşkesine ya da barışına rağmen İran'a bir doğrudan müdahale ortaya çıkarsa bu dünyadaki birçok fiyatı, birçok dengeyi etkiler. Çünkü İran hemen karşılığında Hürmüz Boğazı'nı ambargoya alır. Petrol fiyatlarında sert bir yükseliş yaşanır. Petrol fiyatlarındaki sert yükseliş enerji fiyatlarının tüm dünya için ciddi boyutlarda enflasyonist etki yaratmasına neden olur. Bu da hem siyasi hem ticari her türlü şekilde ortamın daha da gerilmesine meydan verir.